Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizinle iki tane teklik çiftlik soru çalışması yapacağız. Dikkatlice takip edelim lütfen. A ve B pozitif tam sayılardır diyor. Pozitif olduğunu belirtmiş. 3A artı 2 tek, 5B artı 8 çift sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle tek sayıdır demiş. 8 fazlası çift olan sayının kendisi tektir. Dolayısıyla B, bakın sevgili gençler, bu çift sayı olacağına göre şurası çift olacak. B ne olmak zorunda? B çift olmak zorunda. B çift olacak. İki fazlası tek olan sayının 3 katı, bakın şurası A ne olmak zorunda? Tek olsun ki bu sayı çift olsun. Bu tespitleri yaptıktan sonra ayrıca pozitif tam kuvvetlerin teklik ya da çiftliğe etkisi yoktur. B artı 4'ü iptal edebiliriz. Buradan B'yi ve A'yı yok edelim. Buradan da 2'yi kaldıralım. A ile B tek çift, çarpımları çift olur. Burası çift. A tek iki katı çift, B de çift. Dolayısıyla toplamları çift olacaktır. Buraya bakalım sevgili gençler. A tek, yani şöyle tek artı çift diyelim sevgili gençler. Bu ne olur? Tek artı çift tek olur. Dolayısıyla kesinlikle C seçeneği doğrudur. Diğerlerine bakalım. Şuradan A'yı yok edelim. Tek eksi çift tektir. Bir fazlası burası çift olur. Aynı şekilde sevgili gençler tek eksi çift tek, bir fazlası bu da çifttir. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan olur. İkinci sorumuza bakalım. Yorumlama sorusu çok güzel bir soru. Dikkat edelim. X, Y, Z tam sayılardır. İşaretleri belli değil. Çarpımı tekmiş. Sevgili gençler, bunların hepsi ne olacak? Hepsi tek olacak. Bunlar tek tek çarpı tek. İçinden bir tanesi çift olmuş olsaydı çarpım çift olurdu. Bu tek ise Z'nin ne olması lazım sevgili gençler? Çift olması lazım. Z çift olmalı ki burası tek olsun. Burası tekmiş. Yalnız burada 2y var sevgili gençler. Tek sayıların da çift sayıların da iki katı çifttir. Burada y tek veya y tek veya çift olabilir. Y ile ilgili kesin bir hükmümüz yok sevgili gençler. X'e bakalım. X'imiz burası tekse X'imiz ne olacak? Tek olacak. X tek olacak. Bu tespitleri yaptıktan sonra sevgili gençler seçeneklerimizi yorumlayalım. X'in kesin olarak tek olduğunu biliyoruz. X çift sayıdır diyor. Bu yanlış olur. Y tek çift sayıdır demiş.
Çift de olabilir, tek de olabilir. Bu da yanlış. X çift sayıdır demiş. Bu da olmaz. Yani X'in tekli üzerinden gidiyoruz. X tek sayı, Z tek sayı, Z çift sayı olacak bakın sevgili gençler. Bu da yanlış. X tek sayı, Z çift sayı olup Ceyhan seçeneğimiz doğrudur. Hepinize üstün başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.